Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Survive the Killer oynuyoruz. Uzun zamandır Roblox videoları gelmiyordu. Sonunda geldi. Şimdi bu şişeleri vesaire toplamamız gerekiyor. Bu arada şu anda canavar bize çok yakın. Ve şu sırada kaçmamız lazım. Şu an tam arkamızdan geliyor. Bana yardım etsin biri.
Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge, benim canım çekirge, bıdı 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 çekirge.
Birisi sonunda bana yardım etti. Şu an yaralı olarak kurtulduk ve şu taraflara doğru kaçıyorum. Çünkü katilden olabildiğince uzak olmam lazım. Yani birilerine yardım edecek miyim? Etmeyeceğim tabii ki de. Saklanıyorum. Şöyle paslı feneri alalım. Bunu alalım. Altın pusulayı alalım. Tren var neredeyse. Keşke çalışsaydı. Şöyle binebilseydik. Bakalım. Ay bakalım bu turun sonunda kaçabilecek miyiz? Ve böyle oyunların gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şu kıza da yardımcı olun. Şimdi buradan nasıl kaçacağız bilmiyorum. İnsancıklara da yardım etmeye de çalışıyorum. Yine çok büyük kayıp edeceğiz. Ay, ölmeyeyim. Kaçayım ya. Video öyle bitmesin. Ya çıkış kapısının yanına doğru gidiyorum galiba. Çünkü çıkış kapıları son bir dakika kala açılıyor diye biliyorum. Bakalım. Ama çıkış kapısı nerede? Şimdi ona olabildiğince yakınlaşmaya çalışıyorum. Olabildiğince katilden uzaklaşmaya da çalışıyorum. Şöyle bakın, burada şey var. Böyle dönen yok mu? Şimdi çıkış kapısı bu tarafta olsa gerek. İnsanlar burada, demek ki katil de burada olabilir. Buradan uzaklaşmam lazım. Yani biz kırmızılaşıyor. Çok tedirgin oluyoruz. Her zamanki gibi diğer Roblox oyunlarında da tedirgin olduğumuz gibi. Bakalım. Şu an çıkış kapıları açıldı ama hangi çıkış kapısına katil yakın, hangisine değil şu an hiçbir fikrim yok. Ben buradakine doğru gideceğim. Umarım kazanırız. Muhtemelen katil burada çünkü biz burada çünkü biz çok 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 şanssız bir insanız. Hadi yapabilirim. Buraları hızlandıracağım sizler için. Arkadaşlar bakın kaçtık. Şöyle pozumuzu da verelim. Kapak resmi poz. Ay! Poz vereyim derken öldüm. Öldüm ama artık yapacak bir şey yok. Daha fazla böyle videoların gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.